İşte beş kırmızı ışık başlıyor. iki saat sürecek bir eğlence başlıyor. Vettel polde. Yanında genç Verstappen ve Ricciardo onu avlamaya çalışacak. Start verildi. Vettel yerini korumaya çalışıyor. Raikkonen harika kalktı. Red Bull'la beraber temas var. Raikkonen'le Verstappen daha hikmetlerde birbirine çarpıyorlar. Vettel'in yanına Hamilton geldi. Büyük kaos var sevgili seyirciler. Alonso'yu da galiba dışarıda gördüm. Startta çarşı pazar karışıyor. İnanılmaz gerçekten de. Raikkonen'le beraber Verstappen yarış dışı. Daha ilk metrelerde yarış dışı ve daha yarım tur ve içerisinde güvenlik aracı Sebastian Vettel spin atmış vaziyette. Ters ilerliyor Sebastian Vettel. İnanılmaz başladı yarış. Vettel geri geri devam edecek yarışın kalan kısmına herhalde. Onun da ön kanadı yok. Her şey değişti. Bütün kartlar değişti sevgili seyirciler. İnanılmaz, Singapur'da ilk sektör bitmeden yarışın bütün gidişatı değişiyor. Lider Sebastian Vettel şu anda en arkada. Hamilton ummadığı şekilde liderliğe yükseldi. Verstappen ve Raikkonen. Raikkonen harika kalkmış. Liderliği alabilecek gibi geliyordu. Ama daha ilk virajda dışarıda kaldılar. İnanılmaz gerçekten de. Startın ardından yaşananlar, Singapur'da ilk defa gece startı ve işte olanları görüyorsunuz. Raikkonen harika kalkıyor. Verstappen'in yanına geliyor. Verstappen'i geçmeye çalışırken işte bu temas. İki Ferrari de birbirine çarpıyorlar. Hamilton'la Vettel bu şekilde geldi. Harika start alan bir McLaren de biçiyor gördüğünüz gibi. Ferrari ile beraber Red Bull. Unutulmaz bir start oldu gerçekten de. Raikkonen liderliği alabilecek gibi gidiyor. İşte Verstappen teması. Sonra Vettel'e çarpıyor gördüğünüz gibi. Dışarıdan Alonso geliyor. Harika şekilde üçüncülüğü almaya doğru giderken ona da Verstappen'le Raikkonen çarpıyor. Sezonun en ilginç startı. İşte bu temas, iki Ferrari'nin teması, tam bir kabus. Alonso dışarıdan geliyor. Onu da biçiyor Verstappen'le beraber. Raikkonen, Hamilton, Ricciardo, Hülkenberg, Perez, Bottas var şu anda sıralamada. Verstappen bulunduğu yerde işte Raikkonen geliyor ve kıyamet kopuyor Singapur'da.
I got damage, got